Çorum merkeze bağlı Üyük Koyu'nun muhtarıyım Ali Yalvaç.
Ali Yalvaç. Tamam.
Gel, aleykümselam.
Burası neresi izleyenler için?
Bura Çorum merkeze bağlı Üyük Köyü.
Üyük Köyü ve Üyük Köyü'nün neyi meşhur?
Üyük Köyü'nün şu anda sarımsak, soğan, kuru soğan.
Hı?
Yani yeşillik üzerinde çok şey var.
Evet, burada Türkiye'nin başka bir yerinde görmedim diyeyim ben. Kastamonu'da da hiç görmedim şeyini falan. Mor sarımsak, şu elimizde gördüğümüz sarımsağı mor sarımsak deniliyor.
Evet.
Kaç yıldır bunu üretiyorsunuz?
Aşağı yukarı yani 40 yıldır üretiliyor yani.
40 yıldır üretiliyor.
Evet.
Sarımsağın bir özelliği var mı?
Özelliği aroması olarak çok yani yüksek aroması.
Heh.
Numuneye gönderdik. Orada telefon ettiler. 19 yani 19-20 arası aroması şey olarak yani değerleri bayağı bir yüksek yani Kastamonu'dan fazla yani şu anda.
Hı. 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 Evet. Pazar nereye satıyorsunuz genelde bunu?
Pazara genelde dışarı gidiyor yani mesela İstanbul'dan geliyorlar, Çankırı'dan geliyorlar yani buradan alıp
Ha, esnaf alıp gidiyor buradan.
gidiyor yani İstanbul'a gidiyor.
He. Satış sıkıntısı yok herhalde anladığım kadarıyla.
Şu anda şimdi hasat daha yeni olduğu için bundan sonra devam edecek yani bu seneki sezon daha yeni başladı.
Ha, yeni başladı.
Şu anda yani ufak sarımsağı 80 alıyorlar.
Hı.
Büyük iri dediğimiz şey 100'e toptan 100'e alıyorlar. Kopukları falan var. Onlar da 50-60 gibi.
Hı.
Yani şu andaki tam rayına yani pazar oturmadı ama yeni başladık yani sezona.
Hı. Köydeki herkes ekiyor mu bunu?
Köyde %90 ekiyor yani. Evet.
%90 ekiyor.
Şu anda belki şöyle diyeyim yani 700-800 dönüm koyun sarımsağı var yani ekili.
Sarımsağı var.
He.
Hı. Kaç yıldır ekiliyor bu? Hani siz 40 yıldır ekiyorum diyorsunuz da öncesi var mı?
He. Tabii öncesi de ekiliyor da şimdi yani şurada diyelim yani 25-30 senedir temelli yoğunluk ekili.
Hatırladığınız en...
Yani her ev aşağı yukarı 5-10 dönümden aşağı ekmiyor yani.
Hı. He? Yakın köylerde ekiyor mu?
Yakın köyler ekiyor da az ekiyor onlar. Daha yeni yeni onlar da ekmeye başladı yani civarda yani.
He? Hı.
İşte piyasa değeri olarak biraz daha pahalı değil mi diğer sarımsaklara göre mi?
Ya şimdi işçilik maliyeti zor olduğundan ondan pahalı.
Hı?
Aslında mesela başka şehirlerde şey yapıyorlar. Kesim yapılıyor. Bağlama. Mesela şu sarımsak maliyeti bağ işi. Tek tek topluyorum, tek tek bağlıyorum. O da işçilik bayağı maliyeti oluyor. Ha bunu çok daha çok ekilse de kesim vaziyetinde olsa kasalama işi tabii ki maliyet biraz daha düşer mesela.
Hı? Makineleşme olsa belki biraz daha düşebilir diyoruz.
Tabii. Tabii.
Peki teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Tamam. Tamam kardeşim.
Evet, sarımsağın ekiliş ve hasat ediliş süreci nasıl işliyor?
Şubat ayında başlıyoruz. Bunu böyle tek tek diş diş yaparak.
Dişliyoruz.
Evet, toprağa dört parmak arayla dikiliyor.
He, makine mi dikiyor, elle mi?
Yok kendimiz dikiyor, işçi dikiyor elle.
Hı
Makineyle yeri açılıyor. Elle de bunları tek tek toprağa bu şekilde. Şöyle toprağa batırıyoruz.
hı.
Bu ayda da söküyoruz.
Hı. Çok su isteyen bir ürün herhalde anladığım kadarıyla.
Aynen suyla olan bir ürün.
Hı. Devamlı sulamak gerekiyor mu yoksa şey mi?
Aynen 15 günde bir sulanması gerekiyor. En az 4 saat su veriliyor.
4 saat su veriliyor.
Evet, şu küçük boy oluyor şu ikisi.
Şimdi burada boyları görüyoruz.
Aynen küçük boyları.
İkisi.
Şu en büyük boy, şu da en diktiğimiz tohum olan tohumluk.
Duble şu duble.
He.
Duble boy. O tohumluk evet seneye dikmek için artık kalıyor.
Ha, tohumluk oluyor. He.
Şubat ayında diktiğimiz sarımsak seneye Şubat'a kadar kalır bunlar. Kışlık sarımsak.
Şimdi burada ne işlem yapılıyor?
Şimdi arkadaşlar burada bağlıyor. Bunlar satışa sunulacak tek tek.
He?
Tarladan toplandı geldi. Şimdi boyutlarını arayıp tek tek ayırıp bağlıyorlar.
He? He.
3 boya ayrılıyor.
Bu şekilde demet haline getiriliyor.
Aynen bu şekilde oluyor galiba. Duble boy.
Kurumasını bekliyor musunuz yoksa hemen satıyor musunuz?
Tabii ki yok, sökünce bekliyor. Tarlada 2-3 gün bekliyor, ondan sonra bağlanıyor.
He? Yok, şu an satış hazır.
Kurutulup da bağlanıyor. Tabii ki şu anda satışa hazır. Bugün sattık biz verdik.
Peki kurudukça fiyat artıyor mu?
Yok aynı.
Aynı.
Hı hı.
Ama <laughs> ağırlık olarak şey azalıyor.
O alanın problemi artık, yapacak bir şey yok.
<laughs> Yok siz zarar ediyorsunuz anlamında hani.
Aynen. Ama işte sarımsağın özelliği de o.
He? Fiyatları ne? Kaç lira?
Duble boylar 150, 120, 100 lira, 80 lira.
80 lira.
Hı hı.
Hı? Tat farkı oluyor mu peki?
Tabii ki.
İri boyla küçük boy arasında.
Yok, tat farkı aynı. Aromalar hep aynı. Sadece boyutunda fark var.
Hmm.
Duble boylar sadece tohum için ayrılıyor.
Hı?
Şunlar da normal yemeği ama tatlar hepsi aynıdır. Hiçbir fark yok. Aroması yüksek çıkıyor şimdi.
Hı.
Kastamonu'dan daha yüksek ve duruşu bir sene durabiliyor. Kurutulup da ışık görmedik yere koysan bir sene kalıyor.
Hı. Dayanıklılığı daha fazla.
Aynen. Bu zamana kadar yiyebiliyorum. Bir dahaki hasat zamanına kadar yiyebiliyorum. Eşlenmiyor yani, hiçbir şey olmuyor. Aroması yüksek bunun.
Bu yöreye has bir şey değil mi?
Aynen. Şu anda Üyükköy'üne ait. Her sene ekilen, senede 1000 dönüm kadar bir mahsul ekiliyor. İşçiler de bu şekilde temizliyor, yapıyor. Tarladan söküp geliniyor.
Hı. Hı. Tamam, teşekkür ederiz.